Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü, iki renkli nefis bir magnolia tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle nefis bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle tencereye beş su bardağı yani bir litre sütü alalım. Benimki ev sütüydü. O yüzden ölçmek durumunda kaldım. Çünkü bir litreden fazlaydı. Normal bir paket hazır sütlerden de kullanabilirsiniz. Üzerine beş yemek kaşığı çok fazla doldurmadan nişasta ekleyelim. Buğday veya mısır hiç fark etmez. Ben mısır nişastası kullandım. iki tane yumurtanın sarısını da üzerine ekleyelim. Aklarını kullanmıyoruz. Bir su bardağından şöyle bir parmak eksik toz şekeri ekliyorum. Şeker miktarını daha da azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir çimdik de tuz ekleyip e, ocağın üzerine almadan bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. İçindeki yumurta ve nişasta tamamen dağıldıktan sonra ocağın üzerine alabilirsiniz. Hiç bırakmadan karıştırarak koyulaşmasını ve kaynamasını bekleyelim. Karıştırırsanız eğer e, topaklanmalar oluşabilir ve dibine tutabilir. O yüzden kaynayana kadar kesinlikle bırakmayalım. Evet, kaynamaya başladı. Bir dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra da ekleyeceğimiz malzemelerimiz var. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir paket vanilin ve bir paket de krema ekleyeceğiz. iki yüz milimlik küçük paketlerden bir tane kullanmanız yeterli. Şimdi elimdeki çırpıcıyla karıştırıyorum bir iki dakika. Dilerseniz mikser de kullanabilirsiniz ama çırpıcı da aynı işi görüyor. Yaklaşık bir iki dakika çırpmanız yeterli. Şimdi hazırladığımız muhallebiyi ikiye bölelim. Eşit bir şekilde olmasını istediğim için iki farklı çukur kap kullandım ve eşit bir şekilde ikiye böldüm. Bir tanesinin üzerine yüz gram çikolata ekliyorum. Ben bitter ve sütlü karışık kullandım. Eğer tamamını sütlü kullanırsanız çok şekerli olacaktır. O yüzden çoğunluk bitter kullanmanızı, hatta tamamen bitter kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen sıcağıyla karıştıralım ve çikolata erisin içerisinde. Şu an e, muhallebimiz hala çok sıcak. O yüzden e, hızlı bir şekilde karıştırıp çikolatayı eritelim.
Evet, iki muhallebimiz de artık hazır. Şimdi e, kaselere koymaya geçebiliriz. Ben böyle küçük kaseler kullanacağım. Dilerseniz böyle kup bardaklarda da yapabilirsiniz. İlk aşamada ben sade olan e, muhallebiyle e, dolduruyorum altını. Dilerseniz aralarına e, bisküvi koyabilirsiniz veya kedi dili bisküvi ıslatarak koyabilirsiniz. Ben bu şekilde sade yaptım. Çok da güzel oldu. Kaselerimizin altına sade olan muhallebiyi koyduktan sonra şimdi üzerine çikolatalı olan muhallebiyle tamamlayalım. Şu an kıvamı biraz sıvı ama buzdolabında iki üç saat dinlendikten sonra çok güzel oluyor kıvamı. O yüzden en az iki saat mutlaka buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Ben üzerlerini süslemek için kakaolu pasta çubukları kullandım. Sizler dilerseniz çikolata rendesiyle veya damla çikolatayla ya da fıstıkla cevizle süsleyip servis edebilirsiniz. Evet, tatlımız dolaba girmek için hazır. Buzdolabında iki üç saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Ben bu e, iki renkli magnolia'yı misafirlerim için hazırlamıştım. O yüzden sizlere kıvamını gösteremedim. E, çünkü misafirlerim için hazırladım. E, ama kıvamı da lezzeti de gerçekten şahane. Gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edebilirim. Ve eğer sizler de denerseniz mutlaka bana yorumlarınızı yazın. E, bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.